Hayırlı uğurlu olsun, Rabbim mahcup etmesin. Hem Serdivan'ımıza hem Sakarya'mıza inşallah. Evet. Bana kadar bayağı oy kullanılmış ama. <laughs>
Başkanım, oyunuzu kullandınız.
Evet.
Hayırlı olsun. Sandıkları gezdiniz, seçmenlerin yanında oldunuz.
Çok teşekkürler.
Süreçle ilgili kısa bir bilgilendirme alabilir miyim? Sözünüzü.
Tabii bugün otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinin e, böyle en yoğun olduğu da saatler. E, biz de oyumuzu kullandık. E, çok da heyecanlıyız açıkçası. Çünkü muazzam bir kampanya yürüttük Sakarya'da. on altı ilçe belediyemizde, bir büyük şehrimizde. E, çalınmadık kapı, gidilmedik sokak bırakmadık. Tüm ilçe belediye başkan adaylarımızla ve Büyükşehir Belediye Başkan adayımızla birlikte çok verimli, çok heyecanlı, çok hareketli bir seçim süreci yaşadık gerçekten. Bu anlamda teşkilatlarımız da çok muazzam bir performans gösterdiler. Kadın kollarımız, gençlik kollarımız, ana kademelerimiz, meclis üyesi adaylarımız, belediye başkan adaylarımızla birlikte çok muazzam bir performans gösterdiler. Biz tabii yirmi iki yıldır Sakarya'da hizmet ediyoruz. AK Parti belediyeciliğinin Sakarya'da hemşehrilerimiz ne demek olduğunu çok iyi biliyor. Sakarya bugün bu noktadaysa gerçekten bugüne kadar görev yapmış değerli belediye başkanlarımız sayesinde. İnşallah bundan sonra da çok daha öteye götüreceğimizin umudu içindeyiz. Bugün on altı ilçe belediyemize Cumhur İttifakı'nın tüm unsurları ile birlikte ve Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Yusuf Alemdar'ın da rekor oyuyla bir zafere imza atma duasındayız. Rabbim bizleri mahcup eylemesin. Akşam tüm hemşehrilerimizi kent meydanındaki kutlamaya şimdiden davet etmek istiyoruz. Sahada gördüğüm vatandaşlarımızın bizlere bu anlamdaki geri dönüşleri, bugün gördüğümüz sandıklardaki teveccüh de aslında bunu da gösteriyor. İnşallah Yusuf Başkanımız, bugün Serdivan'dayız. Ben Serdivan'da oy kullanıyorum. Fatma Özkan İlköğretim Okulu'nda oy kullanıyorum. Serdivan'da da Osman Başkanımız ve diğer on beş ilçe belediye başkanımızla güzel bir hizmet dönemini Allah bizlere bir kez daha nasip etsin diyorum.
Hayırlı olsun başkanım.
Çok teşekkür ediyorum.